Merhaba, hoş geldin. Üçüncü duraktasın. Sana bu durakta miş gibi yaşama diyeceğim. Bunu derken neyi kastediyorum? İlk önce onu açıklamak istiyorum sana. Bebekler dünyaya geldiklerinde berrak, kendinden emin ama meraklı bakışlarla bakarlar dünyaya. Sana bundan bahsetmiştim. Sonra zihin oluşmaya başlar. Toplumun ve ailenin verdiği düşünce, duygu tohumları ekilir ve zihnin altındaki kimlikler oluşmaya başlar. O egomuz oluşmaya başlar. Çocuk ben halen orada durur. Kurban ben durur. Yeni kimlikler meydana çıkar. Ve o toplumun oluşturduğu normlara uymaya çalışır bu kimliklerimiz. Çünkü her şeyin bir standardı vardır. Sevmenin bir standardı vardır. Sevgini göstermenin bir standardı vardır. Özlemenin, üzülmenin, her şeyin bir standardı vardır. Hatta ölüm sonrası yaşanan yasın bile belli bir standardı vardır. Belli bir süresi vardır. İnsan belli şeyleri yapmalı, belli şeyleri yapmamalıdır. İnsan şu gerçeği unutur. Herkes eşsizdir. Herkesin duygu düşüncesi eşsizdir. Herkes farklı bir şekilde hayatı deneyimler. Ama bu gerçek bir kenara atılıp o normlara uymaya çalışan miş gibi hayatlar gerçekleşir. Çünkü o normlar dışına çıktığın zaman toplum seni garipser. Ama bunu sana doğrudan söylemezler. Çünkü doğrudan söyledikleri zaman kötü olurlar. Ama onlar kötü gibi hissetmek istemezler. İyiymiş gibi hissetmek isterler. Çünkü iç sesleri var ya, ben çok iyi bir insanım ya diyen iç sesi kandırmanın yolu budur. Direkt söylemezler, hissettirirler. Sen de onu hissedersin ve ötekileşmemek için, normlarda kalmak için miş gibi yaşamaya başlarsın. O kahkaha atan, içten bir kahkaha atan sen gider ve ağzının kenarından iki dişi gözüken yapay bir gülümseme gelir. Çünkü her şeye karışıyordur iç sesin. Adam gibi gül lan, gevşek gevşek gülme diyen o iç sesin yarın bir gün üzülmene de karışır. Standartlara uymuyorsundur çünkü. Standartlara uyman lazım değil mi? Her şeyine karışır. Sonra miş gibi bir hayatın içinde bulursun kendini. İnsan bazen hisseder ya, ya mutsuzum, huzursuzum, neden olduğunu bilmiyorum. O miş gibi yaşamların içinde bu çok olur. Çünkü özünden yaşayamıyorsundur. Bir şeyler eksik kalıyordur ve emin ol, üzerini bastırdığın, baskıladığın her şey başka yerden patlak verir. Başka bir şekilde. Ve bunun farkına varmazsın. Onun için senden isteğim neyi ne için yaptığının, neyi ne için hissettiğinin farkında bir hayat. Miş gibi bir hayat değil, özden bir hayat. Ve bu durum o kadar klinikleşiyor ki bazen sosyal medyada görebilirsin. Filtreli fotoğraflar, kesip biçilmiş, en mükemmelleştirilmiş videolar.
Anlıyorum. Paylaşım insanın en temel ihtiyaçlarından birisi. Çocuk psikolojisinde bile der ki çocuklarınıza sevgisini, mutluluğunu paylaşmayı öğretin. Çünkü daha büyüyor paylaştıkça. Bu bir ihtiyaç. Zaten bu ihtiyaçtan dolayı sosyal medya çıktı ve insanlar onun içinde şu an. Ama sana tavsiyem şu. Bunu manuel olarak yap. Sevdiğin insanlarla paylaş. Herkesin bilmesine görmesine gerek yok her şeyi. Sevdiğin insanlarla paylaş. Senin mutluluğunla mutlu olduğunu bildiğin, hissettiğin insanlarla paylaş. Ben öyle yapıyorum. Ve gerçekten de insan kendini çok daha iyi hissediyor. O sana bahsetmiştim. Psikiyatrım. Bazen ona da gönderiyorum çocuklarımla yaşadığım anları. Çünkü her anda şunu hissediyorum. Bu yaptığım şeyleri, bu yaşadığım şeylerin olmasında onun çok büyük katkısı var. İşte bu değerlerle yaşamanı istiyorum. Paylaşımının da farkında olarak, değerinin farkında olarak yaşamanı istiyorum. Miş gibi değil. Neyi ne için yaptığının farkında olarak, değerlerinin farkında olarak yaşamanı istiyorum. Sevdiğini ifade etmeni istiyorum. Bir söyleşide izlemiştim. Yaşlı bir amca şöyle diyordu. İşte falanca arkadaşım vardı, onunla çok iyi anlaşıyorduk. Pek bir sevişirdik diyor. Eskiden sevişmek kelimesi sevginin karşılıklı icra edilmesi anlamında kullanılıyordu. Şimdi nasıl kullanıldığına bir bak. Ben sana demiyorum ki arkadaşına git. Pek sevişiyoruz değil mi? Böyle demeni de beklemiyorum. Ama lütfen hissettir. Lütfen ifade etmeye çalış. Hem hatırla, biz suni taktık. Korkumuz yok. Her şeyi göze aldık. Lütfen bir dene. Ne kaybedersin? Daha iyi hissedeceksin, emin ol. Karşındaki de daha iyi hissedecek ve ilişkin daha kıymetli, daha değerli olacak. Buna emin olabilirsin. <sighs> İşte lütfen bunları bir denemeye çalış, olur mu? Bir de aynanın diğer tarafına bakalım. Kimseye seviyormuş gibi yapma lütfen. Evet, kısa vadede bazı çıkarların için insanlara seviyormuş gibi davranma ihtiyacı hissediyorsun, zorunda hissediyorsun. Ama uzun vadede yine kaybedersin, emin ol bundan. Çünkü öz ortaya çıkıyor eninde sonunda. Ve pişmanlıklar, keşkeler birikiyor bu sefer de. Özden bir yaşam. Bunu sürmen gerekiyor. Seviyormuş gibi, hissediyormuş gibi ne kadar yaşayabilirsin? Uzun vadede kaybedersin. Zamanı kaybedersin. Zaman en kıymetli şey. Zamanı geri alamıyorsun. Birçok şeyi geri alabiliyorsun ama zamanı geri alamıyorsun. İşte özden, farkında bir hayat. Ve miş gibi yaşayarak korkularla dolu bir hayat yaşıyorsun. Çünkü miş gibi yaşamanın altında gizleme vardır. Bir gerçeği gizliyorsundur. Miş gibi davranıyorsundur. Ben toplumda bazı şeyleri gözlemlediğim zaman insanların korkularını, bende bu korkular niye yok dediğim zaman iç sesim şöyle diyor. Delisin de ondan. Deli hiçbir şeyden korkmaz. <laughs> Ama gerçek cevap şu. Ben daha az miş gibi yaşıyorum. Ondan dolayı da korkularım daha az, gizlediğim şey daha az. Ondan dolayı.
İşte miş gibi yaşamak sana bir sürü korku tohumu da atıyor. Lütfen kendini gözlemlemeye çalış. Neleri miş gibi yaşıyorsun? Neleri özden yaşıyorsun? Miş gibi yaşadığın şeylerde nasıl küçük değişiklikler yapabilirsin? Bunu bir düşün ve uygulamaya çalış lütfen. Bir sonraki durağa kadar bunu değerlendirmeni istiyorum. Kendini gözlemle. Miş gibi Yaşama isimli şarkımı da bir dinle. Bu söylediklerimizi hepsini özetliyor. Nefes alıyorsan gerçekten yaşadığını mı zannediyorsun? Sabah uyandığın zaman gerçekten uyandın mı? İşte bunu anlatıyor. Görüşmek üzere sonraki durakta.
Nefes alan her insan yaşadığını zanneder, miş gibi davranır ve miş gibi hisseder. Gözünü açan her insan uyandığını zanneder, farkındasız hayatında özünü kaybeder. Severmiş gibi davranır, iyiymiş gibi hisseder, uyandığını zannedip kendini zihnine hapseder. Severmiş gibi davranır, iyiymiş gibi hisseder, uyandığını zannedip kendini zihnine hapseder. Etrafına bakan insan gördüğünü zanneder, zihninin yorumlarını gerçeklik farz eder. Düşünebilen her insan anladığını zanneder, yarattığı duyguları gerçek gibi hisseder. Gerçeği görmek için zihninden özgürleşmen gerek, yorumsuz, yargısız bakabilmen gerek. Gerçeği görmek için zihninden özgürleşmen gerek, yorumsuz, yargısız bakabilmen gerek. Gerçeği görmek için zihninden özgürleşmen gerek, yorumsuz, yargısız bakabilmen gerek.